Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle beraber e, yapmış olduğumuz çekilişi açıklıyoruz. E, bayağı bir katılımımız oldu. Şurada da görüyorsunuz zaten. Bayağı şuradan olmuş. Bayağı bir katılan oldu. Umarım siz kazanırsınız. Bu videoyu izlemelisiniz. E, yoksa ka- kazananı bilemezsiniz. Çünkü açıklamaya falan yazmayacağım. Kazanana biz Skype'ten ulaşacağız. Ee, videonun altına da yorum yaparsa kazanan daha iyi olacağını düşünüyorum. Neyse, çekilişe başlayalım. Şöyle bir daha bakalım. Yedek kazananlar da olacak. Ee, mesela birine ulaşamadığımızda yirmi dört saat içinde e, birine ulaşamazsak yedek kazanana vereceğiz. Ee, intro, banner veya profil fotoğrafını. Neyse, üç kişi kazanacak demiştik. Birinciye intro, ikinciye banner, üçüncüye profil fotoğrafı. Hemen başlayalım dilerseniz. Çekiliş yap butonuna basıyoruz ve çekiliş yapılıyor. Evet, kazananlar. Introyu kazanan arkadaşımız Emre Özdemir. Banner kazanan arkadaşımız Berke. Fener soyadını yazmadığı için yine Fener yazdım. Kanalın ismi öyle bir şeydi herhalde. Sonra profil fotoğrafında kazanan Aytuğ Çekiliş. Hepinizi tebrik ediyorum. Ee, bunlar size yirmi dört saat içinde ulaşamazsak yine kazananlara vereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dahaki çekilişlerimize de katılmayı unutmayın. yüz abone olduğumuzda ee, ya da yüze yaklaştık. yüz elli veya iki yüz abone olduğumuzda bir adet daha çekiliş yapacağız. O çekilişe katılmayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın.